Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle şeker tadında, şeker gibi bir paylaşım yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde dikmiş olduğum atletimin paylaşımını yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen atletimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ben kumaşımı şu şekilde önce 2'ye sonra 4 kat olarak katladım. Şöyle 22 santimden katladım. Benim yapacağım atletimin ölçüsü 22 santim olacak. Ve kumaşımı bu şekilde 4 kat yaptım. Ön ve arka ortası kumaş katı olacak. Her zamanki gibi öncelikle kumaşımın üstüne bir temizleme referans çizgisi çiziyorum. Kumaşımı Instagram sayfası Dikiş Öznur Tuhafiye'den aldım. Kumaşım çok güzel. İç çamaşırı için çok uygun. Evet arkadaşlar, şimdi temizleme çizgimizi çektik. Atletimin boyunu 65 santim yapacağım ben. Hemen şimdi şöyle 65 santimden çiziyorum. Ve burayı da kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi atlet için ensemiz 12 santim. Şu şekilde. Evet. Arkamızı, ensemizi 1 santim oyacağız. Fazla değil. Şuradan 1 santim giriyoruz. Şu şekilde şöyle hemen pratik çiziyorum. Kol evimi ise şuradan, kol evim 13 santim arkadaşlar. Şuradan 13 santim iniyorum ve işaretini atıyorum. Atletinizde bel oyuntusu olsun isterseniz bel oyuntusu yapabilirsiniz. Düz olmasını isterseniz düz de yapabilirsiniz. Ben hafif de olsa şöyle bir bel oyuntusu olsun istiyorum. Şöyle 32'den işaretimizi alalım. Ve şuraya 1 santim bel oyuntusu yapalım. 1-1,5 santim bel oyuntusu yapalım. Evet, şimdi arka ve önü birlikte çalışıyoruz. 4 kat. Şimdi ikisini arka gibi kesiyorum. Bakın şuradan şu cetvelimi yerleştiriyorum. Arka olarak kesiyorum. Çiziyorum.
Şimdi riga ile şuradan bel için oyuntu yapıyoruz. Şöyle rigamızı çevirip hemen çiziyoruz. 4 kat olacak şekilde kesiyorum. Siz atletinizin boyunu istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben atleti kısa sevmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde atletimizin ikisini de arka olarak kestik. Şimdi şu içindeki parçayı alıyorum. Birini arka olarak ayırıyorum arkadaşlar. Evet. Bunu arka olarak ayıralım. Şu içinden aldığımız parçada ise öndeki değişikliklerimizi yapalım. Ön için gereken değişiklikleri yapalım. Evet. Katladık. Şimdi ön için ön oyuntu, ön genişlik şöyle 9 santim. Şuradan da 7 santim düşelim. Şuradan da yine bir 3 santim düşelim. Ve yakamızı, ön yakamızı çizelim. Ön yakamızı şu şekilde çiziyoruz. Ve ön kol oyuntusu içinde şu şekilde rigamı, cetvelimi yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, pratik çiziyoruz. Şimdi bakın şuradan böyle Ve şu şekilde kesiyorum bakın. Ön atletimizi kestik. Şimdi atletimizin kesimi bitti arkadaşlar. Ev tipi makinamızda lastiğimizi takacağız. Öncelikle önümüze takacağız. Yani arka ve ön lastiklerimizi dikeceğiz. Karıştırmayalım diye önlere ben şöyle çarpı atacağım. Buraya da çarpı atıyorum. Şimdi dikiminde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi atletimizin lastik dikimine geçeceğiz. Bu lastiğimiz çamaşır için kullanılan katlamalı lastik. Bunu şu şekilde ev tipi makinamızda ikiye katlayarak dikiyoruz. Evet, şimdi atletimizi kestik. Düz yüzüne bakıyoruz. Düz yüzünün üste gelecek şekilde şöyle lastiğimizin arasına yerleştiriyoruz. Makinamızı zikzak ayarına alıyoruz. İç çamaşırı dikişi zikzak ayarında yapılıyor arkadaşlar. Evet, zikzak ayarında aldığımız dikiş ayarında atletimizin lastiğini dikiyoruz. Lastiğimizi çok hafiften çekiyoruz. Penyemizi normal bir şekilde arasına yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde diktik. Şimdi diğer parçamızı alıyoruz. Atletimizin arkasını diktik. Şimdi de önünü dikiyoruz. Önünün önüne lastiğimizi takıyoruz. Evet. Lastiğimizi hafiften çekiyoruz. Penyemizi esnetmeden lastiğin arasına yerleştirerek dikiyoruz.
Evet, şimdi lastiğini taktığımız atletimizi kesiyoruz. Şu şekilde. Bunu da alıyoruz. Buraları temizliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi saplarını dikeceğiz atletlerimizin. Tekrar düz yüzünden, kol evinden başlıyorum. Şu şekilde kol evinden yerleştiriyorum lastiğin arasına. Zikzak dikişiyle kol evinin lastiğini takıyorum. Burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakın buradan şuradan geliyoruz. Kol evi bitiminden şu şekilde lastiğimizi ölçüyoruz. Lastiğimi ölçüyorum. 20 santim sap yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan sabunla çiziyorum. Şimdi burayı, atletimizin sapını boş dikeceğiz arkadaşlar. Bakın burası atletimizin sapı. Şuraya kadar iki kat boş olarak dikeceğiz. Buraya geldiğimde yine içeride konumunda şu şekilde alıyorum. Bu diktiğimiz ön bedendi. Şimdi arkayı alıyorum. Bakın arkanın buradan yerleştiriyorum. Arka kol evinin lastiğini bu şekilde dikiyoruz.
Gördüğünüz gibi bir tarafımız dikildi arkadaşlar. Şimdi hemen bunu çeviriyorum. Aynı bedenimin kol evinden başlıyorum bu sefer. Kol evinden lastiğimi dikmeye başlıyorum. Şimdi buraya geldiğimde yine içeride yine bırakıyorum. Ve lastiğimizi tekrar ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan lastiğimizi ölçüyoruz. Ve buraya tekrar bir işaret atıyorum. Ve doğru olup olmadığını kontrol etmek için mezroyla da ölçüyorum 20 santim geliyor mu diye. Evet. Evet arkadaşlar, işaretimizi tekrar düzeltiyorum. Ve buraya kadar, şu işaretime kadar sapımızı, atletimizin sapını boş zikzak dikişiyle dikiyoruz. İpimiz koptu. İpimizi takalım. <coughs> Tekrar işarete kadar geldik arkadaşlar. Şimdi buranın ters olmamasına dikkat ediyoruz. Bakın burada ters yapabiliriz. Ters olmaması için kontrol ettikten sonra şu şekilde tekrar kol evimizi yerleştiriyoruz. Kol evimize lastiğimizi takıyoruz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atletimizin lastiği takıldı ve bitti. <coughs> Şimdi overlock'ta atletimin yanlarını kapatıyorum. Bu şekilde atletimin etek altına da reçme dikişini yapıp bitmiş haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, atletimiz bitti. Gördüğünüz gibi atletimiz çok güzel. Harika oldu. Bakın lastikleri, duruşu. Evet, siz de böyle beden beden dikebilirsiniz arkadaşlar. Bedeninize göre X large beden, large beden, bu şekilde atletlerinizi kesip dikip giyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.